Obsesif, kompulsif ve ilişkili bozuklukların D S M beş Türkçe'de ve D S M beş İngilizce'de karşılaştırmalı bir şekilde sunumunu göstereceğiz. Sadece terimlere odaklanacağız. Öncelikle obsesif kompulsif için Türkçe'ye ben takıntı zorlantı şeklinde çeviri yapıyorum. Biliyorsunuz D S M beşi Türkçe'ye kazandıran, Türkçeleştiren, e, Köroğlu ve ekibi oldu. Aslında çok takdire şayan bir strateji gerçekleştirdi Köroğlu burada. Direkt ödünçleme yöntemiyle kelimeleri kullanmadık. E, bilimsel bir dil inşa etmeye, e, bu inşaata yardımcı oldu Köroğlu ki öz Türkçe kelimelere odaklandı. E, bu da gerçekten güzel. Dolayısıyla takıntı, zorlantı ifadelerini tercih edebiliriz. İlişkili bozukluklarda body dysmorphic disorder, beden dismorfik bozukluğu, hoarding disorder, biriktirme veya istifçilik, trichotillomania veya hair pulling disorder, saç yolma bozukluğu, skin picking disorder ise deri yolma bozukluğu. Obsesyon yani takıntının aslında düşüncede, dürtüde ve imgede olduğunu, eğer bunu davranışa döküyorsak kompulsiyonlar ortaya çıktığını söylüyor D S M bize. Ölçütlere bakalım acaba neler var? Obsesyonun, kompulsiyonun veya her ikisinin mevcudiyeti, takıntı ve zorlantının zamanımızı çaldığı, günde bir saatten fazla ve sosyal ortamlarda, okulda, işte aksaklıklara sebep oluyorsa klinik açıdan takıntı ve zorlantının maddenin fizyolojik etkileriyle açıklanamaması, başka bir mental hastalık ile belirtilerin daha iyi açıklanamaması. Prevalence, yaygınlık demek. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu on iki aylık periyotta yüzde bir nokta iki şeklinde bulunmuş. Comorbidity, eş tanı, birlikte görülen hastalıklar. Anxiety disorder, depressive or bipolar disorder yani kaygı bozukluğu, depresif veya iki uçlu bozukluk. Peki size bir sorum var. What is the difference between O C D and O C P D? Obsesif kompulsif bozukluk ile obsesif kompulsif kişilik bozukluğu arasındaki temel fark nedir?